Kanka seni beklettiğim için çok özür dilerim ya. Yaptım sana kılıçla kalkanını. Oğlum neredesin sen lan? Bir saattir bekliyorum. At tam elime doğru at şu kılıcı. Lan oğlum elim orada mı? Her neyse sen bana zırhı at, zırhı. Oğlum nereye atıyorsun? Her neyse ben kendim alırım. Kanka. Kanka oğlum ne olmuş lan Minecraft'ta? Bunlar niye yere düştü? Eline gelmesi gerekiyordu. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta muhteşem bir mod tanıtımı yapacağım. Eğer daha fazla mod istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün birlikte tanıyacağımız modun adı Item Fizik Modu. Ne demek arkadaşlar bu? Biraz önce de gördüğünüz gibi attığım her itemin yere yapışması anlamına geliyor arkadaşlar. Sanki gerçekten yer çekimi varmış, suyun kaldırma kuvveti varmışçasına oyunumuza harika bir mod ekleniyor. İlk olarak arkadaşlar biraz önceki altın zırhımızı, kılıcımızı yere yapıştırdığımız gibi diğer bloklarımızı da aynı şekilde böyle yere doğru yapıştırabiliyoruz ve yerden çok güzel bir şekilde alıyoruz. Evet arkadaşlar, modumuzla birlikte Minecraft'ın içine yer çekimi gelmişti ama suyun kaldırma kuvveti de geldi mi? Hadi birlikte deneyelim. Tabii ki de geldi ama sizlere de göstermek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz bir taşı suyun içine attığımız zaman suyun dibine düşer. Minecraft oyununda da artık böyle bir şey var ama hemen birlikte deniyoruz. Taşımızı aldık, atıyoruz arkadaşlar suyun içine. Şöyle bolca atalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar suyun dibine düştü. Aynı şekilde kırık taş. Kırık taş abimizi de attık şöyle güzelce. Ve onlar da suyun dibinde kaldılar. Lacivert taş bloğumuzu deneyelim. Evet, hepsi arkadaşlar aynı şekilde suyun dibine düştüler. Ve son olarak da tuğlamızı deneyeceğiz. Evet, tuğlamızı suyun içine doğru atıyoruz. Atıyoruz, atıyoruz ve hepsi suyun gördüğünüz gibi dibine vurmuş durumdalar. Peki arkadaşlar tahtamsı bir ürün atarsak, yani bir odun atarsak ya da tahta atarsak ne olur? Ben daha önceden nehrin üzerinde tahtanın ya da odunun yüzdüğünü görmüştüm. Suyun kaldırma kuvvetiyle alakası var. Yüzdüğünü görmüştüm. Peki bugün acaba Minecraft'ta bu elimde gördüğümüz tahtaları yüzdürebilecek miyiz? Bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyun üstüne doğru çıkmaya başladılar bile. Bütün tahta ürünlerde aynı şeyi göreceğiz. Şöyle atalım. Evet, hepsi gördüğünüz gibi suyun üstüne doğru güzelce çıktılar arkadaşlar. Merak ettiğiniz kesinlikle bloklar vardır. Modumuzu açıklama kısmından indirerek rahatlıkla arkadaşlar merak ettiğiniz bütün ürünleri deneyebilirsiniz. Mesela benim merak ettiğim bir ürün var. Yün. Evet, yün. Şöyle biraz düşünecek olursak gerçek dünyamızda arkadaşlar atarsak ıslanıp suyun dibine girebilir. Peki Minecraft oyununda, Minecraft'ın modunda ne yapmışlar acaba bunu diye düşünebilirsiniz. Tabii ki suyun üstüne çıkacak. Şöyle atalım. Hop, çıktı. Ve yine çıktı. Evet arkadaşlar, şöyle bolca atalım.
Evet. Bunun dışında başka merak ettiğiniz kılıç olabilir arkadaşlar. Kılıç eğer suyun içine düşerse suyun dibine vurur gibi düşünebiliriz. Ama modda böyle bir şey yapmamışlar. Suyun üstünde kalıyor. Şöyle attık. Hop, hafif diye, sudan hafif diye gördüğünüz gibi suyun üstüne doğru kendini bırakıyor şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyun üstünden beni al diye bakıyor öyle. Peki başka merak ettiğimiz mesela ok. Pardon, yay. Evet arkadaşlar, yayımızı deneyelim. Yayın malzemesi biliyorsunuz tahta, o da aynı şekilde suyun üstüne doğru çıkacaktır. Eğer arkadaşlar başka merak ettiğiniz malzeme varsa dediğim gibi modumuzu rahatlıkla açıklama kısmından indirerek bakabilirsiniz. Şimdi de geldik lav testine. Evet, lav testi ilginç değil mi? Gerçekten ilginç arkadaşlar. Şimdi yine tahtalarımızı ayarlayalım. Şöyle tamam, bu defa 3'te olsun. Diğer tarafta da onlarla savaşacak abilerimiz taş, kırık taş. Kırık taş biraz daha alalım. Ve son olarak da lacivert taş bloğu. Evet arkadaşlar, süper bir kapışma var şu anda burada. Hemen şöyle birlikte bakalım neler çıkacak karşımıza. Biliyorsunuz tahta ürünler arkadaşlar alev karşısında direncini kaybeder ve yanmaya başlarlar. Mesela örnek veriyorum, şöyle attığımızda ooo, yemin ediyorum burada orman yangını var diye düşünüp gelirler birazdan. Bakın arkadaşlar nasıl gökyüzüne doğru dumanlar havalara doğru yükseliyor. Peki eğer lavın içine bir taş atarsak ya da bir taş ürünü atarsak ne olacak? Evet, Minecraft'ta bu modla gerçekten çok güzel bir özellik gelmiş. Şöyle birlikte atalım arkadaşlar. Evet, nedense duman çıkmıyor diye düşünebilirsiniz. Hepsini şöyle atalım. Atalım atalım. Ve son olarak lacivert taş bloğumuzu da atalım. Hepsi arkadaşlar 64'lükten oluşuyordu. Şu anda tahtaların sayısı az. Peki lavın içine girdik. Bu abilerimizi yüzmekte görüyorsunuz ve hiçbiri erimemiş, yok olmamış şekilde yaşıyorlar arkadaşlar. Yani taş ürünlerimiz artık lavın içine girdiği zaman yanmayacaklar. Sadece suyun dibine düşecekler. Lavın dibine düşecekler ve oradan da rahatlıkla alabileceğiz arkadaşlar. Peki yine merak ettiğimiz ürünler olabilir. Mesela yine kılıca bakalım. Evet, kılıcımızı alalım. Yünün yanacağını biliyoruz. Peki tohum. Evet, tohum ne olur acaba? Merak konusu. Evet, bu iki bloğumuzu deneyelim. İlk olarak kılıcımızı attık. Evet, gördüğünüz gibi yanmadı. Peki tohum? Kılıç hatta suyun üstüne çıktı ve tohum da arkadaşlar lavın üstüne çıktı. İkisi birlikte lavın üstünde yüzüyorlar. Oo, güzel güzel, gel. Tohum aynı şekilde suda da yukarı doğru çıkarak suyun üstünde yüzüyor. Lavın da üstünde yüzüyor arkadaşlar. İkisi de gerçekten muhteşem şekilde özellikler katılarak yapılmış bir mod arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer moda dediğim gibi ulaşmak istiyorsanız açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Daha fazla mod istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.